Canlı bağlantımız olmalıdır. Bəli, artıq xəbər verilir ki, canlı bağlantımız var. Əziz tamaşaçılar, indi isə Qarabağın vəkili Gürur Günalla telefon bağlantısı yaratmağa çalışırıq. Məsələnin hazırda nə yerdə olduğunu ondan soruşacağıq. Və bəli, artıq mənə bildirirlər ki, Gürur Günal telefon xəttindədir. Hər vaxtınız xeyir olsun, Gürur xanım. Bu ana olan vəziyyətlə bağlı mümkünsə bizə məlumat verərdiniz.
Vüsal Bey, teşekkür ediyorum ben de size. Ee, U E F A'ya başvurumuzu ek bir dilekçeyle yeniden yaptık. Başvurumuzun içeriğinde e, bir takım hususlarla ilgili olarak detaylı açıklamalarımızı sunduk. U E F A'nın önceki kararları içerisinde özellikle şahısta hata yapıldığı zaman e, yapılan başvuruların kabul edildiği açıkça belirtiliyor. E, offside olarak sayılan pozisyonu değerlendirdiğimizde de buradaki pozisyonda hakemin şahısta hataya düştüğünü görüyoruz. Yani Karabağlı futbolcuya e, topun çarptığını düşünüyor, Inter'li futbolcuya çarptığı halde ve bu nedenle offside pozisyonu olduğunu değerlendiriyor. Dolayısıyla burada hakem şahısta hataya düşmüştür ve bu açık bir biçimde FIFA oyun kurallarına aykırıdır diyoruz. Bununla birlikte yine sürenin daha kısa olması kesinlikle bariz bir kural hatası. FIFA'nın oyun kuralları çok açık belirtiyor. doksan artı dörde karar verdikten sonra dört dakikanın altında hiçbir şekilde oynatamaz. Üzerinde uzatma hakkı hakeme aittir diye. Dolayısıyla hakemin takdir hakkının burada e, sınırlandırılmış olduğunu ve buna uyma zorunluluğu olduğunu belirtiyoruz. Önceki e, kararlardan da e, Innsbruck e, maçı ile ilgili olarak Lokomotiv e, Moskova ve Innsbruck maçı ile ilgili olarak şahısta hataya düşüldüğünden bahisle U E F A'nın önceki başvuruları kabul ettiğini, buradakini de kabul etmesi gerektiğini, aksi takdirde futbolun üzerindeki e, şaibelerin e, kaldırılamayacağını e, dile getirdik.
Günal xanım, son vəziyyət nədir bax bu məsələ ilə bağlı?
E, U E F A'ya ilk sunduğumuz dilekçenin haricinde de ek dilekçe sunarak diğer olayları da örnek göstererek talebimizi e, tekrar ettik. U E F A'nın önceki verdiği kararlardır bizim şansımızı değerlendirmemize yol açan kriterler. U E F A'nın daha önce pozisyonla ilgili olarak vermiş olduğu bir yeniden oynatma kararı yok. Ancak bariz kural hatası nedeniyle vermiş olduğu yeniden oynatma kararları var. Daha önce söylediğim gibi şahısta hataya düşülmesi, farklı bir sporcuya uyarı verilecekken diğer sporcuya verilmesi oyunun tekrarına sebep olan kriterler olarak gösterilmiştir. Ancak daha önce hiç bizimkine birebir benzer bir emsalin olmaması e, hukuken bunun mümkün olmadığı anlamına gelmez. E, U E F A'nın ve FIFA'nın kuralları açık ve bariz bir ihlal varsa bunun değerlendirilmesi için biz gereken her türlü başvuruyu ve e, hukuki yolları e, deneyip tüketeceğiz UEFA nezdinde. Öncelikle eğer bugün duruşma talebimiz kabul edilirse bu bizim için büyük bir adım olacaktır.
Günal xanım, təşəkkür edirik sizə. Efirimizi isə davam etdiririk, hörmətli tamaşaçılar.